Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi dördüncü ünite Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem örnekliği konu anlatımı ile karşınızdayım. Emeklerimiz sizler için, kanalımızın büyümesine vesile olmak için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Hazreti Muhammed'in doğruluğu ve güvenilir kişiliği. İş ve davranışlarda doğru sözlü ve dürüst olmak toplumsal ilişkilerin temelini oluşturmaktadır. İnsanlar verdikleri sözleri yerine getirir, emaneti korur, her zaman doğruyu söyler, ticaret, alışveriş ve buna benzer durumlarda dürüst davranırlarsa toplumda barış ve huzur hakim olur. Yüce dinimiz İslamiyet, insanlara doğru sözlü, dürüst ve güvenilir olmalarını emreder. Bir ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Öyleyse emrolduğun gibi dosdoğru ol. Beraberindeki tövbe edenler de dosdoğru olsunlar. Hak ve adalet ölçülerini aşmayın. Şüphesiz o yaptıklarınızı hakkıyla görür buyuruyor Allah-u Teala. İnsanlara Allah'ın emir ve yasaklarını iletmek için, onları doğru yola iletmek için Yüce Allah tarih boyunca birçok peygamber göndermiştir. Ve bu peygamberlerin hepsinde bulunan bazı ortak özellikler vardır. Bu ortak özellikleri yazalım. Birincisi sıdk. Sıdk ne demektir? Doğru sözlü olmaları. Doğru sözlüdürler. Yazayım. Sözlüdürler. İkincisi emanet diyebiliriz. Emanet nedir? Güvenilir olmak. Güvenilir yazalım kısaca. Üç. Fetanet diyelim. Fetanet neydi? Peygamberlerin akıllı ve zeki olmaları. Akıllı ve zeki yazayım. Dördüncüsü ismet. Günahtan uzak olmaları. Günahtan uzak yazayım. Beşincisi tebliğ. Tebliğ ne demektir? Allah'tan aldığı vahiyleri, yani mesajları, vahiyleri insanlara iletmeleridir. İnsanlara iletirler, açıklarlar. Peygamber Efendimizin bir lakabı da Muhammedül Emin'dir. Mekkeli müşrikler ona neden Muhammedül Emin demişti, ona değinelim. Daha kendisi peygamber olmadan önce bile Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz'e Muhammedül Emin, yani ne diyorlardı? Güvenilir Muhammed diyorlardı. Güvenilir Muhammed demektir. Neden bu lakabı vermişlerdir? Çünkü Peygamber Efendimiz hayatı boyunca daha kendisi peygamber olmadan bile önce doğruluktan ayrılmamıştır, kimseyi kandırmamıştır. Doğruluğu, dürüstlüğü ve güvenilirliğinden dolayı Mekkeli müşrikler ona Muhammedül Emin diyorlardı. Bir malları olduğunda emanet edilecekse Hazreti Muhammed'e emanet ediyorlardı.
Hazreti Muhammed'in merhameti ve affedici oluşu. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizi alemlere rahmet olarak gönderdiğini belirtmektedir. Bir ayette biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diye buyurmuştur. Bu konuya değinmiştir. Başta insanlar olmak üzere tüm varlıklara karşı sevgi, şefkat ve merhamet göstermeye ne denir? Rahmet denir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlara olduğu gibi diğer canlılara da merhametli davranmıştır. Dolayısıyla rahmet peygamberi olan Hazreti Muhammed ayrım gözetmeksizin insanlara ve bütün canlılara her zaman şefkat ve merhametle muamele etmiştir. Hazreti Muhammed kendisine düşmanca davranan ve kötülük eden müşriklere karşı dahi şefkat ve merhametle davranmıştır. Peygamber Efendimizin hayatında merhamet örneklerine yer verelim. Zeyd bin Harise ile Taif'e gittiğinde o Taif halkı, çocuklar Peygamber Efendimiz'i taşlamışlardı, kanlar içinde kalmıştı. Cebrail aleyhisselam gelmişti ve istiyorsa Taifleri helak edeceğini söylemişti. Ama Peygamber Efendimiz onlara beddua etmemişti. Onlara merhamet etmişti. Çünkü isteseydi Cebrail aleyhisselam iki dağ arasında onları, Taif halkını helak edebilirdi. Peygamber Efendimiz altı yüz otuz yılında Mekke'yi fethettiğinde Mekkeli müşrikler hepsi korkuyordu. Çünkü Müslümanlara çok zararları dokunmuşlardı. Onları şehit etmişlerdi. Yurtlarından etmişti Müslümanları. Ama Peygamber Efendimiz onlara şöyle dedi. Size bugün af vardır. Onlara merhametini göstermişti. Onların hepsini affetmişti arkadaşlar. Bunlar da Peygamberimizin merhametine ve affedici oluşuna örneklerdir. Hazreti Muhammed'in istişareye önem vermesi. Dinimiz İslam gerek bireyi gerekse aileyi ve toplumu ilgilendiren önemli konulara karar vermeden önce başkalarına danışmayı, insanlara görüş alışverişinde bulunmayı öğütler. Çünkü danışılarak alınan kararlarda hata yapma olasılığı daha azdır. Kişi tek başına aldığı kararlarda yanılabilir. Allah Teala Peygamberimizden alacağı kararlarda ve yapacağı işlerde sahabelerle danışmaya önem vermesini istemiştir. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de iş hakkında onlara danış, kararını verdiğin zaman artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Burada Peygamberimizin danışmasını, istişare yapmasını istiyor ve Allah'a tevekkül etmesini istiyor arkadaşlar. Herhangi bir konuda doğruyu bulmak için sahasında güvenilir bir uzmanın görüşüne başvurmak, uzmanlarla görüş alışverişinde bulunmak, başkalarına danışmak demektir. Bu neyin tanımıdır? İstişarenin tanımıdır. Yazalım. İstişare.
Hazreti Peygamber Hendek Savaşı öncesinde sahabilerle görüş alışverişinde bulunmuştur. Yapılan istişarenin sonucunda Peygamberimiz ve Müslümanlar İranlı bir sahabi olan Selman Farisi'nin Medine'nin etrafında hendek kazıp savunma savaşı yapılmasına dair önerisini uygun bulmuşlardır. Bunun gibi Peygamber Efendimiz yeri gelsin savaşta, günlük hayatta, sosyal hayatta birçok konuda arkadaşlarına danışmıştır. Kızlarını evlendirmeden önce onlara danışmıştır, onların görüşünü, fikrini almıştır. Bizler de Peygamber Efendimiz gibi istişareye büyük önem vermeliyiz. İstişarede bereket vardır. Hata yapma oranı azalır. Hazreti Muhammed'in davasındaki cesaret ve kararlılığı. Hazreti Peygamber Mekkeli müşrikleri İslam'a davet ettiğinde müşrikler Peygamber Efendimizle alay ettiler. Ona hakarette bulundular ve kendisine küçük düşürücü sözler sarf ettiler. İslam davasından dönmesi için Allah Resulüne baskı yaptılar. Ona mal, mülk, makam gibi şeyler teklif ettiler. Peygamber Efendimiz müşriklerin bütün engellemelerine rağmen çağrısına sabır ve kararlılıkla devam etti. Bir gün Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talib'in yanına bir heyetle geldiler. Yeğenini davasından vazgeçmeye ikna etmesini, bunu başaramazsa onu korumaktan vazgeçmesini söylediler. Ebu Talip Hazreti Muhammed'e gelerek ona Mekkelilerin kendisine söylediklerini aktardı. Peygamberimiz amcasının kendisini korumaktan vazgeçeceğini düşündü ama bu bile onun davasındaki kararlılığını engellemedi. Allah Resulü amcasına şöyle dedi: Güneşi sağ elime, ayı sol elime verseler yine davamdan dönmem diyerek amcasına tebliğdeki kararlılığını gösterdi. Amcası da üzülerek tekrardan Hazreti Muhammed'e her türlü desteği vereceğini söyledi. Peygamber Efendimiz altı yüz yirmi iki yılında Hazreti Ebubekir'le hicret ederken Sevr mağarasına sığınmışlardı. Orada üç gün kalmışlardı. Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimizin izini takip etmişlerdi. Mağaranın önüne kadar gelmişlerdi biliyorsunuz. Hazreti Ebubekir kendisi için değil de arkadaşı Hazreti Muhammed için çok endişelenmişti. Ama Peygamber Efendimiz ne demişti? La tahzen innallaha ma'ana, yani üzülme Allah bizimle beraberdir diyerek cesaretini yine ortaya koymuştu. Hazreti Ebubekir'i telkin etmişti. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerle yaptığı savaşlarda cesurca ve kahramanca çarpışmıştır. Geri planda kalmamıştır. Kılıcını kuşanmıştır, zırhını kuşanmıştır. Yeri gelsin din için savaşmıştır arkadaşlar. Bu da peygamberimizin cesaretini yine gösteriyor. Hazreti Muhammed'in hakkı gözetmedeki hassasiyeti. Yüce dinimiz İslam, insanlara iş ve davranışlarında hakkı gözetmelerini, adaletli olmalarını emreder. Bununla ilgili olarak bir ayette şöyle buyrulur. Ey iman edenler!
Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adil davranmamaya itmesin. Adaletli olun, bu Allah korkusuna daha çok yakışan bir davranıştır. Hazreti Muhammed Allah Teala'nın göndermiş olduğu Kur'an ayetlerini hem insanlara bildirmiş hem de uygulamalarıyla onlara örnek olmuştur. Allah Resulü hiçbir ayrım gözetmeksizin herkese adaletle davranmış, uygulamalarında daima hakkı gözetmiştir. İnsanlar arasında çıkan anlaşmazlıkları, sorunları adil bir şekilde çözüme kavuşturmuştur. Herhangi bir konuda hüküm verirken hak ve hukuktan asla ayrılmamıştır. Hazreti Muhammed peygamberlikle görevlendirilmeden önce adaleti, hakkı gözetmesiyle toplumda insanların sevgi, saygı ve takdirini kazanmıştı. Onun Kabe hakemliği buna en güzel örnektir. Kabe hakemliğini bir hatırlayalım. Hazreti Muhammed'in gençliğinde Mekkeliler yağmur, sel ve benzeri sebeplerle yıpranan Kabe duvarlarının temellerine kadar yıkıp yeniden ördüler. Sıra Kabe'nin köşesindeki kutsal kabul edilen Hacer-ül Esved yani siyah taşın yerine konulmasına geldiğinde kabileler arasında anlaşmazlık çıkmıştı. Her kabile bu görevi kendisinin yapmasını gerektiğini savunuyordu. Bu konudaki tartışma, anlaşmazlıklar giderek büyüdü. Öyle ki neredeyse kavga çıkacaktı, kan çıkacaktı. Bu esnada orada bulunan yaşlı biri Kabe'ye ilk gelecek kişinin hem hakem olmasını teklif etti. Tüm kabileler de bu teklifi uygun buldu. İnsanlar Kabe'ye ilk gelecek kişiyi beklemeye başladılar. Bir süre sonra Kabe'nin avlusunda Hazreti Muhammed'in girdiğini görünce herkes büyük bir sevinç yaşadı. Çünkü Mekkeliler Hazreti Muhammed'in güvenilir ve adil bir kimse olduğunu çok iyi biliyorlardı. Çünkü ona Muhammedül Emin diyorlardı. Onlar sorunu Hazreti Muhammed'e anlattılar. Peygamberimiz de hemen sırtındaki hırkasını çıkarıp yere serdi ve Hacer-ü Esved'i onun üzerine koydu. Sonra her kabileden birer temsilci seçti ve onlardan hırkanın uçlarından tutup Hacer-ü Esved'i yerine kadar kaldırmalarını istedi. Sonra da Hacer-ü Esved'i kendi elleriyle yerine koydu. Böylece sorunu adil bir şekilde çözüme kavuşturmuş oldu. Tüm kabileler Peygamber Efendimizin uygulamasından memnun kaldı. Bu olaya da Peygamberimizin Kabe hakemliği denir. Burada da hakkı, adaleti korumasındaki özeni görüyoruz. Hazreti Muhammed'in insanlara değer vermesi. Yüce Allah insanı şerefli, değerli ve üstün özelliklere sahip bir varlık olarak yaratmıştır. İnsanı eşrefi mahlukat, yaratılmışların en şereflisi olarak yaratmıştır. Bununla ilgili olarak bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Biz insanı en güzel biçimde yarattık. Bu ayet-i kerimede Allah-u Teala'nın insana ne kadar çok değer verdiği vurgulanır.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed de kadın erkek, yaşlı genç, zengin fakir ayrımı yapmaksızın herkese değer verirdi. İnsanlara sevgi, şefkat ve merhametle davranırdı. Başkalarının düşüncelerine, değerlerine saygı gösterirdi. Karşılaştığı kimselere selam verir, onlara güler yüzlü davranırdı. Toplumdaki yaşlı, yetim ve kimsesizleri ziyaret eder, onlarla yakından ilgilenirdi. Oyun oynayan çocukların oyununa katılır, onlarla ilgilenmeye önem verirdi. Hazreti Peygamber bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Küçüğümüze merhamet etmeyen, büyüğümüzün hakkını bilmeyen bizden değildir buyurmuştur. Hazreti Muhammed tutum ve davranışlarıyla insanlara değer verdiğini hissettirirdi. Örneğin kendisiyle konuşan kimsenin sözünü kesmez, ayrılana kadar ondan yüzünü çevirmezdi. Komşularını, akrabalarını ve arkadaşlarını ziyaret eder, sevinçli ve üzüntülü anlarda onların yanında olurdu. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sözleri, davranışları, uygulamaları, toplumsal ilişkileri ve buna benzer özellikleriyle bizim için en güzel örnektir. Onun bu özelliğine İslam kültürüne ne denir? Üsve-i hasene denir. Onu da şuraya yazayım arkadaşlar. Üsve-i hasene. Peygamberimizin her alanda bize en güzel örnek olmasına üsve-i hasene denir. Bir sure tanıyorum. Kureyş suresi ve anlamı. Kureyş, Mekke'nin en önemli kabilelerinden biridir. Peygamberimiz de bu kabileye mensuptur. Kureyş suresi, Kureyş kabilesine Allah'ın bazı lütuflarından söz ettiği için bu adla anılmış ve Mekke'de inmiştir. Kur'an'ın kaçıncı suresidir arkadaşlar? yüz altıncı suresidir. Toplam yüz on dört sure vardır biliyorsunuz. Ve kaç ayetten meydana gelir? dört ayetten meydana gelen bu sure namazlarda sık sık okunur. Kureyşliler Kabe'nin bakımını ve hizmetlerini üstlendiği için hem çevre kabileler hem de krallıklar ve emirlikler tarafından büyük saygı görürlerdi. Bu sayede Şam, Yemen gibi yerlere rahatça seyahat yaparlar, ticaret yolculuklarına çıkarlardı. Kabe'ye ziyaret için gelenler de onlar için önemli bir gelir kaynağıydı. Kureyş suresinde Kureyşlerin sahip olduğu bu gibi nimetler hatırlatılmakta ve kendilerinden Kabe'nin Rabbi olan Allah'a kulluk etmeleri istenmektedir. Okunuşuna ve anlamına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyş, ilafihim rihleteşşitâi ve sayf, fel ya'budu rabbe hazel beyt, ellezi ed'amehum min cu'in ve amenehum min havf. Anlamına bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Kureyş'e kolaylaştırıldığı, evet kış ve yaz seyahatleri onlara kolaylaştırıldığı için onlar kendilerini açlıktan doyuran ve her çeşit korkudan emin kılan bu evin, yani Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler.
sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi dördüncü ünite Hazreti Muhammed'in örnekliği konu anlatımını bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. L G S'de çıkan, denemelerde çıkan bütün soruları inşallah doğru yaparsınız. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.